Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Hileler azaldı mı bayağı? Bayağı adam banladılar. Bu çözüm değil ama tekrar geri gelecekler. Zaten her zaman yaptıkları şey oyunu toksikleştirmek. Anlatmıştım. Az önce bir maçta bir adam daha denk geldi bana. Bu herhalde sezonda ikinci yok artık diyeceğim adamlardan. Dediğim gibi leveli 45 üzeriydi. Ölümüne sıkıyordu long range'de. Zaten bunları reportlayacaksınız abi. Başka çareniz yok. Biz mekana atlayalım yine. Oo kankam. Hop. Ulan. Abi dejavu oldum ya. <laughs> Kanka biz seni göndermedik mi az önce içeri? <laughs> Allah Allah. Oradan girdi öbür taraftan çıkmadı mı ya bu? <laughs> Yok yok, başka adam. <laughs> Seri bir toplayalım abi. Bir inenler duyuyorum. Ver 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 ver. Nerede? Tavan dolu. Evet. Yaklaş. Kill kaçtı. Nerede? Oo. Abi adamı görmedim hiçbir şekilde.
Maybe next time.
Nasıl birden kaydı gitti ki oraya? Ver abi perk'ü. Heh. Tamam. Bu yine iniyor. Geldi. Kaçmak yok. Gel. Oo.
Да ну.
<laughs> Güle güle. <laughs> Adam pis sürdü ya. <laughs> Gelen var. Altım dolu yalnız yine. Siz şunu yakalayın baba.
Target marked. Request fire mission.
Bir zip sesi aldım sanki ama. Hop. Yaklaş. Gel. Oo çok iyi be. Orada biri daha var. Atladı dışarıda. Yapıştır. Gel. Kaçmak yok. Kankam. Bak. Güle güle baba. Hop. Nereden sıkıyor? Biz kaçalım abi o duruma. Burada birini daha duyuyorum ama. Geliyor. Ya abi hayır ya. Oğlum. İyisin iyisin, güzelsin. Geleceğin parlak. Geleceğin parlak baba. City'yi kaydıramadım ya.
Tamam, iyiyiz. Hop. Gel. Gel. Kankam çok kaydı da bir ATV var arkada. Dur bakacağım şimdi sana. Oyun çok takılıyor abi ya. Bıktım bundan ya. Bak. Evet. <laughs> Senin atacağın C4'ün. <laughs> Kafamızda patladı. Ha, karşıda. Çok iyi be.
Holy shit! Anyone else see that?
Evet. Rotational Aim Assist'in nasıl çalıştığını bilmeyen arkadaşlarım var. Hala controller kullanıp nasıl çalıştığı hakkında fikri olmayanlar var. İstek gelirse bunu çekebilirim arkadaşlar. En güçlü aim assist bu. Rotational olan. Bazen aktif ediyorsunuzdur da. Yukarıda adam var mı? Nasıl yapıldığını bilmiyorsunuzdur büyük ihtimalle. Her seferinde bunu kullanmak için video çekeceğim size. Tabi istek gelirse çekeceğim. Boşuna uğraşmayalım. Orada bir hareket gördüm sanki. Yine var. Güzel. Ver baba bizim silahlarımızı. Karşıda. Güzel. Şimdi bu rotational'ı şey zanneden var. <laughs> Zen, Zim artık neyse ismi, Cronus. Çok güçlü bir aim assist arkadaşlar. İçeride bir adam var galiba ya. Ha, indi. İçeride. Güzel. Hayır. Hayır. <laughs> Arada. Oho. Kaldır kaldır. Bırak be kanka, yaşayalım ya. Bırak kardeşim. Yapma. 1050 mi? Yo. <laughs> Yememiş içmemiş oyun oynamış adam. Eline sağlık baba. Şu loadout'a inelim baba. Ver bizim silahlarımızı. Yine bir armor yapalım buradan. Tepesi dolu. Yukarısı dolu bunun. Tamam yeter. 3 tane yeter abi. Bir bakalım yukarıya. Burada bir adam var kankam. Hemen yanında. Merhaba. Merhaba. Güzel.
Biz mekana gidelim mi ya? Gidelim abi mekana. Biz mekana gidelim. Orayı boş bırakmayalım. Orada oynamayı çok seviyorum. Ne dolu. Evet. Güle güle. Bu demin vurduğumuz adam. Altım dolu. Bir bakacağım baba. Merhaba. <laughs> Yatmış oraya ya. Şu kafayı yemeyelim de sniper falan. Burada biri daha var. Altta mı? İniyor. Nereye gitti? Oo. Oo. Oo.
Enemy soldier incoming.
Pis sıkıyor abi karşıdaki. Orada mı? Oo. Baksana abi nasıl vuruyor. Zip sesi aldım. Evet. Güle güle amigo. Öbürü nerede? Gemideki nereye gitti?
Fire sale active.
Altta koşuyor gibi geliyor.
Buy station prices have been reduced.
Bir alta baksak mı ya? Bakalım abi alta. Bir altta galiba. Aynen. Neredesin kanka? Göster. Evet. Güzel. Bu demin bizi vuran adam değil miydi? Evet. Burada demin
Resurgence is about to end. Make it count.
sanki tepeye, gemiye biri gitti. Üstümde de bir adam var. <laughs> Koşuyor. Koş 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 koş. Tamam. Çatıya çıkacağım abi. Yüksek her zaman iyidir. Yükseği elden bırakmıyoruz arkadaşlar.
Gas is moving.
Neredesin kankam? Ha orada. Az daha öldürecekti var ya. Güle güle baba. Onun lootuna da bakalım ne var ne yok.
Fire sale's over. Adjusting prices.
Evet. Evet, Kronosçular. Nasıl Kronos? <laughs> Evet. Altta. Güzel. Karşıda.
Resurgence has closed. No more second chances.
Tamam, etrafımda sağda solda adamlar var da karşıda bir adam var.
Holy shit! Anyone else see that?
Güle güle kankam. Yine bekleriz. Geliyor. Yok, o bize gelmedi abi. O çatıda bir adam var.
It's down to 10. Win this thing.
Yalnız altım yine dolu. Yakınımda adam oldu mu sevmiyorum abi ya. Yani illa ona bakmam lazım. Rahat edemiyorum yoksa. Ha, burada İshak var, onu da alalım. Yine bir camper modeli var herhalde altta. Koşuyor koşuyor birden duruyor çünkü. Neyse, yerimiz güzel. Boş duruyor. Evet. Boş. Bir ses alıyorum altta. Koşuyor yolda. Evet. Güle güle. Karşım dolu. Sağlam vuruyor. Evet kankalarım, yok mu üzerime rushlayacak? Haydi. Evet.
Top 5.
Güle güle.
Bring home the win.
Tedirgin oynuyorum çünkü ses alır gibi oluyorum birden. Kesiliyor. Ha, bak koşuyor. Altta koşuyor. Hop.
Gas is closing in.
Tamam, biz alana gidelim abi ya. Alanda yerimizi alalım. Şu çatılardan birine gideriz. Kır. Heh. Yine tavana çıkalım. Evet.
Target area marked. You're cleared hot.
Yakalayın bakalım. Bu tarafa. Evet, geliyor.
Abi ne yedin ya? Düşmedi. Çok vurdum ona. Haydi. Güzel. Bu sefer düştün. Altım dolu. Karşıda bir adam var. Güle güle kankam. Tamam, iki kişi kaldı. Hop. Yakala. Tamam, iki kişi kaldı. Biz buraya bir smoklayalım. Altımda bir adam var. Gel. Güle güle. Diğer adamla tam karşıda olması lazım. Oraya da bir smoke yapıştır. Tamam. Yukarı çıkmadıysa yandan. Ben yine tepeye çıkacağım. Yüksekte olmak her zaman avantaj sağlıyor bize. Ha, altta. Gel. Gel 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 gel. Ha, güle güle. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoların devamı gelecek. Oyun hakkında sormak istedikleriniz varsa, yapmamız gereken videolar varsa söyleyin, yapalım vaktimiz varken. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Tekrar görüşürüz.